Herkese merhabalar. Sporseverler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Bu hafta yirmi ikinci hafta. Birinci devrenin sonunda Beşiktaş lider olarak bitirdi. İkinci devrenin ilk haftasında Fenerbahçe lider oldu. Haftanın, e, bu hafta İttifak Holding Konyaspor haftayı maç yapmadan geçirdi. Genelde favorilerin kazandığı. Zaten Beşiktaş e, Trabzonspor derbisi vardı. Burada da Beşiktaş oynadı, Trabzonspor kazandı. Haftada bu haftanın en ilginç konulardan birisi de Hatayspor'un Başakşehir'i İstanbul'da beş bir yenmesi. Bu da önemli bir konuydu. Gaziantep Futbol Kulübü düşüşe başladı. Fatih Karagümrük iyi futbol oynama sonucu getirememişti. Evet, haftanın açılış maçına gelelim. Yeni Malatyaspor Fatih Karagümrük maçı oynandı. Haftanın açılış maçında Fatih Karagümrük muhteşem bir futbol oynamasına rağmen Yeni Malatyaspor ne yazık ki yenemedi. Bir tane golü de zaten offside veya şey gerekçesiyle yok ettiler. Ee, aslında iyi futbol oynuyor fakat sonuca gidemiyor. Malatyaspor'da da yine bir düşüş var. Bir ara bir hızlı bir çıkış yakalamıştı. Bunu değerlendiremedi. Evet, haftanın açılış maçı, maçı golsüz kapandı. İkinci maçta Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray'ı ağırladı. Galatasaray transferleriyle e, adeta Onyekuru'nun gelmesiyle Galatasaray gol yollarına açıldı. Zaten Muslera'nın kaleye geçmesiyle gol yollarına tıkamıştı. Zaten ligin en az gol yiyen takım olduğu için bu konuda da zaten başarılı. Gaziantep Futbol Kulübü'nde Şumudica gidip de Portekizli e, geldikten sonra orada da bir düşüş var. Muhammed Demir falan oynamadı. Tabii <clears throat> Gaziantep Futbol Kulübü geçen haftalara nazaran o kadar iyi değildi. Yani aslında ilk yarı iyi oynadı ama ikinci yarı, hatta şöyle söyleyeyim, Galatasaray golü nereden atacağını kaç kez gösterdi. Offside gerekçesiyle sayılmayan goller var. O gollerin e, aynı şeklinde iki tane daha gol attı. Bir de zaten Saracchi'nin kurtardığı muhteşem bir, yani kaleye giden golü kurtardı. O da çok önemli pozisyondu. Saracchi zaten Galatasaray'da hani görünmeyen kahramanlardan birisi o da. Aslında Galatasaray'ın kalite kadrosu kaliteli fakat yani bence, yani şöyle de düşünüyorum da yanlış mı düşünüyorum? Fatih Terim de artık herhalde yaşlandı. Yerini birine devretmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü eski futboldan eser yok. Onu da söylemekte yarar var. Yani tamam, akıllı taktik uyguladı ve kazandı. Zaten Gaziantep'i ilk yenen de Galatasaray'dı ilk devrede. İkinci şeyde de zaten yenmeyi başardı. Deplasmanda da olsa. Yani taktik olarak uyguladı ve kazandı ama yani bilmiyorum da bir kan değişikliği, hani futbolcular hep değiştiriyorlar da bazen de teknik direktörün değişmesi gerekiyor. Yani e, bilmiyorum. Öyle düşünüyorum. Tabii bilmiyorum, bunu tabii Galatasaraylılar daha iyi değerlendirir de onu da düşünmekte yarar var diye düşünüyorum.
Ama Onyekuru'nun gelmesi e, her şeyi değiştirecek. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Sürekli böyle top kaçırmakla da gol atamazsınız. Yani yani orta saha güçlü, defans güçlü şeklinde de devam etmek gerekiyor. Galatasaray gibi olmak gerekiyor diye düşünüyorum yani. Gaziantep Futbol Kulübü iyi futbol oynadı ilk yarı ama ikinci yarı onda da iş yoktu. Yani geçtiğimiz maçlara bakarak iyi değildi yani ben gördüğüm kadarıyla. Tabii şöyle söyleyeyim, rakibe göre de bu iş değişiyor. Onu da unutmamak lazım. Evet. Kasımpaşa Heskablo Kayserispor'u ayarladı. Kasımpaşa'nın ne yaptığı belli değil. Bir bakıyorsunuz deplasmanda galip, kendi sahasında kaybediyor. Heskablo Kayserispor'da iyi futbol oynuyor. Zaten karşılığında görüyor. bir sıfırda olsa kazandı. Hatta atamadığı bir gol de vardı. Kasımpaşa'nın da atakları vardı ama Kasımpaşa bilmiyorum da bir orada bir gariplik var. Bir haftası bir haftasını tutmuyor. İstikrarsız bir futbol oynuyor. Heskablo Kayserispor e, iyi futbol oynamaya başladı. Roman Teknik Direktörle beraber. Yani bunu da sürdürüyor. E, bundan sonra da çok can yakacak gibi geliyor yani. Dikkat etmek gereken, gerekilme, dikkat edilmesi gereken takımlardan biri diye düşünüyorum. Evet, Medipol Başakşehir kendi sahasına beş bir mağlup oldu şampiyon. Atakaş Hatayspor'a. Hatayspor Ömer Erdoğan yönetiminde gerçekten başarılı bir çıkış gösteriyor. Boupendza gol, kra gol krallığına gidiyor. Kral henüz olmadı da öyle de söyleyelim yani. Ligin sonuna kadar bakalım neler olacak. Kimler gelip kimler geçecek onları da unutmamakta yarar var. Ama Hatayspor gerçekten iyi futbol oynadı. Medipol Başakşehir kupa yorgunuydu, öyle düşünelim. Ama kupa yorgunu olmasa bile Medipol Başakşehir'de düşüş devam ediyor. Belki Aykut Kocaman, Aykut Kocaman geldi. Okan Buruk istifa etti. Bakalım neler değişecek. Tabii transferler, ara transfer dönemi olduğu için herkes her şey, her, her an her şey değişebiliyor. Tabii yeni gelenlerin e, eskiden yerini tutacağı mı o da belli değil. Ama Atakaş Hatayspor zaten e, baştan hani bu yayınları yaptım bu sezon yayın, yaptığım yayınların hemen hepsine söyleyeyim. Fatih Karagümrük'te Atakaş Hatayspor gerçekten lige çıkınca çıkar çıkmaz yani başarılı olan takımlardan birisi. Bir ara Erzurum da başarılıydı ama Erzurum'da düşüş var. Alt sıralardan kurtulamıyor ama Hatay'da Fatih Karagümrük'te gerçekten çok iyi. Burada ikisini hani bunu değerlendirirken onu söylemek istemiyorum ama gerçekten Hatayspor hani ligin ilk e, açılış maçından itibaren ciddi e, işi tutuyor ve başarıyı da yakaladı. Hatta şöyle düşünelim, yedinci sıraya kadar geldi. otuz beş puanı var. Yani büyük başarı bence. E, daha da başarılı olur gibime geliyor. Tabii kadroyu bozmazlarsa o da önemli bir konu. Evet, Fenerbahçe Çaykur, Çaykur Rizespor maçı.
Fenerbahçe ne yazık ki e, ben görüşüm şu, ileri yani ileriye doğru top oynamadığı sürece yani böyle zor maç kazanacak gibi görünüyor. Ne yazık ki ya adam alıyor ceza sahasından ta defansa kadar geri pas yapıyor. Nasıl bir sistemse ben de çözemedim gitti. Çaykur Rizespor şimdiki yönetiminde zaten Çaykur Rizespor'un da ne yaptığı belli değildi. Bir, bir hafta bir haftasını tutmuyordu. Bir bakıyorsunuz çok iyi futbol oynuyor, bir bakıyorsunuz aslında çok diri bir takım. İyi futbolda oynuyor. Yani oynamıyor dersek yani oraya sadece Fenerbahçe için değil. Diğer takımlara karşı da iyi oynuyor ama şöyle söyleyeyim, e, iyi oynamak yetmiyor. Gol atmanız gerekiyor. Gol pozisyonlara girmedi mi? Girdi ama başarılı olamadı. Birinde de tartışmalı bir konu vardı. Zaten hakemler ne yaptı belli değil. Onu da hala istikrar yok. Kimin mesela ceza sahasındaki ele çarpan veya değen işte dokunan her şey penaltıysa penaltı ona faul. Mesela bir maçta e, faul olup da altı dakika sonra gol iptal edilebiliyorsa, başka bir maçta bu gol verilebiliyorsa bu saçmalık demektir. Hakemlerde istikrar yok. Zaten futbolda istikrar olmadığı gibi hakemlerde de istikrar yok. Bunu da söylemekte yarar var. Fenerbahçe yeni transferler geldi. Yeni transferlerin gelmesi e, bakalım şöyle söyleyeyim. Bu yeni transferi almak iş değil bence. Takıma ne kadar e, faydalı olacak? Bunları göz bunları düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum yani. Ama şöyle düşünelim. Mesela şimdi şöyle, tamam çok iyi futbolcu aldın ama bu uyum sağlamadığı sürece bu işler çözülmüyor. Bütün takımlar için geçerli bu. Ee, bilmiyorum. Mesela Gökhan Akkan zaten e, benim iyi, mesela İrfan Can'la, Göztepe'deki İrfan Can'la Gökhan Akkan gerçekten çok iyi kalecilik yapıyorlar. Değerlendirilmesi gerekir. İlerleyen zamanda mutlaka transfer ederler de. Yani tabii transfer edilmesin. Tabii bir takıma mesela ben şöyle söyleyeyim. Bir takım iyi giderken tutup da oradan futbolcu almak da benim hiç hoşuma gitmiyor. Ligin sonuna kadar hepsi gitsin ki kim başarılı kim başarısız onu da görmekte yarar var. Bir de mesela şöyle söyleyeyim. Büyük takımların e, futbolcu seçimleri iyi olmuyor. Mesela küçük takımlar dediğimiz ta- yerde daha iyi futbolcular seçiliyor. Onlar da daha sonra oraya transfer ediliyor. Çok acayip bir dünya. Yani halbuki bu büyük takımlar dediğimiz e, takımların bu futbolcuları seçen e, kişilerin daha iyi e, analiz yapması gerekmiyor mu yani? Bunu düşünüyorum yani. Yıllardan beri de böyle. Bugünkü mesele değil yani. Herkesin oturup yani bunu düşünmesi gerekir. Mesela gençler yıllardan beri bunu yaptı. Mesela şimdi neyse Fenerbahçe sonuçta akıllı oynadı. bir sıfırla üç puan aldı ve lider oldu. Aslında Trabzon'un Beşiktaş'ı yenmesi Fenerbahçe'nin de işine geldi. Zaten bir gün önceden liderliğe geçmişti. Liderliğini de korumuş oldu. Belki şöyle söyleyeyim. Hücum futbolu oynamıyor diyor, kızıyoruz ama mesela şöyle geçen senede, daha önceki senede düşünelim. Hep hücum futbolu oynayıp da bir sıfır kaybetmektense bir sıfır kazanmak daha iyidir diye düşünülebiliyor. Düşünüle, belki de öyledir diye düşünüyorum yani. Ama şöyle söyleyeyim, puan toplamadığınız zaman, iyi futbol oynadığınız zaman da bir işe de yaramıyor. Onu da söylemekte yarar var.
Evet, Büyükşehir Belediye Erzurumspor kendi sahasında Ankaragücü'nü ağırladı. Evet, bu maçta mesela e, aynı mesela faul vardı golden önce. Üstelik de Ankaragücü'ndeki Pinto kalesine golü attı. E, Erzurumspor golü atmadı. Yani Cenk Ahmet'e söylüyorlar da o atmadı yani. En son vuruşu yapan Pinto'ydu gördüğüm kadarıyla. E, yani bunu da böyle değerlendirmek lazım. Ankaragücü kendi kendini yakıyor zaten. Ankaragücü'nün ne yaptığı da belli değil. Erzurumspor'da Mesut Bakkal'la bir çıkış yakaladı ama onda da şey yok. Yani hava belki biraz güzeldi. İyi futbol ondan mı geldi? İlk, ilk defa sahasında galibiyet alıyor. Bu da önemli bir şey. Tabii VAR'dan gelen e, inceleme sonuçta VAR'la gelen galibiyet diyelim. VAR'la varlık oldu. Yok, VAR'la yoklukta olabiliyor yani. Ama Ankaragücü de iyi değil. Yani aslında e, şöyle söyleyeyim. Bunların e, da sığınmamak gerekir ama şöyle söyleyeyim. Haksızlık da olmaması gerekir diye düşünüyoruz. Tabii sonuçta hakem kararı veya VAR kararı sonuçta kazandı. Tabii Erzurumspor kötü futbol oynadı diyemeyiz. Aslında her iki takımın da karşılıklı atakları vardı. Sonuçta Erzurumspor bunlardan birini gole çevirmeyi başardı, başaramadı. Ankaragücü Pinto kalesine attı ve Erzurumspor üç puanı kazandı. Tebrik etmek gerekiyor. O zaman ne yapmak gerekiyor demek ki? Daha iyi çalışmak lazım. Durum bunu gösteriyor. Evet, ligin en iyi futbol oynayan takımı bence. Yine Aytemiz Alanyaspor. Söylemeden edemiyoruz. Çünkü gerçekten o kadar mesela şimdi transferler de yapıldı. Bakasetas'ı da vermiş herhalde. Ee, İrfan, yani buna rağmen de iyi futbol oynuyor. Ee, Çağdaş'ta tebrik ediyoruz. İster Erol Hoca'nın emeği olsun, ister Çağdaş Atan'ın emeği olsun. Ama sonuçta takım başarılı gidiyor. iki yüz sezondur. Gerçekten başarılılar. Kim çalıştırırsa çalıştırsın. Yani bu da çok önemli bir konu. E, Demir Grup Sivasspor Rıza Hoca, Rıza Çalımbay yönetimi de aslında çok iyiydi ama o da bir türlü toparlanamadı. Yani eksikler falan filan diyorlar da ben artık onlar mazeretler başarıya engel değildir. Yani daha önceden yapabiliyorsan yine de yapabilirsin. Kazandığınız zaman e, eksiklere rağmen kazandık diyorsunuz da kaybettiğiniz zaman da yani eksiğe falan sığınmamak lazım. Eksik diye bir şey yok. yirmi beş tane futbolcu varsa yani on bir tane futbolcu çıkıyorsa Sergen'in dediği gibi sorun çözülmüş demektir yani. Bilmiyorum. Aytemiz Alanyaspor yağmur nedeniyle kesildi. on üçüncü dakikada zaten bir sıfır öndeydi. Tek ertesi gün oynandı. Buna rağmen gene de galip geldi. üç bir rakibini yenmeyi başardı. Gerçekten Aytemiz Alanyaspor başarılı çıkışını sürdürüyor. Ee, her ne kadar o da şöyle söyleyeyim otuz beş puanla devam ediyor. Yani yok pardon otuz yedi puanı var Ataka, Aytemiz Alanya dördüncü sırada. Gerçekten şampiyonluk yarışında var. Yani bunu inkar etmemek lazım. Yani Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Aytemiz Alanyaspor gerçekten önemli olarak geliyor. Trabzonspor geldi yani onları da unutmamak gerekiyor.
Evet, Yukatel Denizlispor kendi sahasında Göztepe'yi ağırladı. yedi hafta sonra kazandı. Yukatel Denizlispor aslında iyi futbol oynuyordu fakat kazanamıyordu. Göztepe de iyi oynuyor. Aslında maç berabere de bitebilirdi ama Yukatel Denizlispor gerçekten kazanmak için mücadele etti ve kazandı. Göztepe biraz daha Ünal Karaman'la, gerçi Göztepe zaten Ünal Karaman gelmeden önce de iyi futbol oynuyordu aslında da. E, yani iyi futbol oynamak yetmiyor. Demek ki istemek lazım. E, istemek için de başarmak lazım. Ya başka türlü de olmuyor yani. Yukatel Denizlispor e, bunu başardı bu hafta. Yani Mesanovic olsun, işte Recep Niyaz olsun golleri attılar ve sonuçta başarıyı yakaladılar. Ama şöyle söyleyeyim, gene sonuncu sıradalar. O da önemli bir konu. E, Göztepe kaybetmesine rağmen e, on birinci sırada ve yirmi beş puanı var. Yalnız şöyle söyleyeyim, şöyle alt sırayla işte yirmi beş puan çok büyük fark değil. Bunlar da önemli. En sonuncu on yedi puana sahip zaten, yirmi beş, yedi sekiz puan fark var. Her an her şey olabilir. Her an alta düşebilirsiniz. Onun için dikkat etmek gerekiyor. İşin şakası yok. İkinci devre başladı. Bundan sonra maçlar zor geçecek. Herkesin dikkat etmesi gerekiyor. Evet, başkent temsilcilerinden yine Gençler Birliği kendi sahasında Fraport Antalyaspor'a yenildi. Burada da aslında ele çarpan e, penaltıysa eğer e, Antalyaspor'da da vardı. İki tane, yani üç tane penaltı verilmedi. Bir de Gençlerin de vardı herhalde. iki iki biter gibi mi geliyor maç. Eğer penaltılar verirse. Tabii bunlar gole çevrilecek mi çevrilmeyecek mi onu bilemiyorum ama ele çarpan toplar e, veya elle kesilen çarpan işte fauller, bunlar penaltıysa penaltı olması lazım diye düşünüyoruz. Ama ne yazık ki verilmiyor. E, hakeme göre değişiyor. Tabii hakem o gün hangi gün hangi günündeyse ona göre karar veriyor. Onu da bilemiyoruz işte. E, diyorum ya mesela şimdi e, şimdi Fenerbahçe maçını örnek göstermek zorunda kalıyoruz. İşte defans oyuncusunun koluna çarpıp dışarı çıkan top e, penaltı diye penaltı verildi. Burada Gençler Birliği'nde de aynı şey vardı ama verilmedi. Veya Antalyaspor'da iki tane ele çarpan ya da elle kesilen var ama verilmedi. E, çok ilginç ama şöyle söyleyeyim, Antalyaspor tabii bunlar mazeretler başarı engel değildir, öyle diyelim. E, Ersun Yanal yönetiminde gerçekten başarılı çıkışını sürdürüyor. O da son sıralardan e, nerelere kadar geldi. Yani o da önemli bir şey. E, demek ki oynamak lazım. dokuzuncu sıraya kadar yükseldi. yirmi dokuz puanı var. Tamam, yani şampiyonluğa oynamazsa da en azından rahat nefes almayı başardı. E, liderle mesela on puan arasında fark olanlar aslında şampiyonluğa her an için oynayabilir. Onu da inkar etmemek lazım. E, Atakaş Hatay'la Fenerbahçe arasında zaten on puan fark var. O arada kalan bütün takımlar şampiyonluğa oynayabilir. Diğerleri de oynayabilir tabii. on dokuz tane maç var. Onu da göz ardı etmemek gerekiyor.
Evet, e, ligin en önemli maçı Beşiktaş Trabzonspor. Beşiktaş futbol iyi, iyi futbol oynadı ama kaybetti. Trabzonspor da akıllı futbol oynadı ve kazandı. E, aslında bu ilk devrenin ilk açılış maçını göz önüne getirdiğimiz zaman Trabzonspor iyi oynadı, Beşiktaş kazanmıştı. üç bir bitmişti maç. Aynı şekilde şimdi Beşiktaş iyi oynadı, Trabzonspor kazandı. Akıllı bir taktik. Zaten Abdullah Avcı e, bu işi hep Başakşehir'deyken de yapıyordu. Hani avlamayı seviyor. E, bunu mesela kontrollü futbol oynatıyor. Sonuçta da pozisyonu yakaladığı zaman hemen yazıyorlar. Yani yani sistemi bu. E, Sergen Yalçın yönetimindeki Beşiktaş gerçekten futbol oynuyor mu? Oynuyor. İnkar edemeyiz. Gerçekten futbol oynuyor ama kontrolsüz güç güç değildir olayı var ya. Aslında burada da geçerli oldu. Beşiktaş yani sonsuz, hani ne bileyim sonsuz ataklarını durduran Uğurcan oldu. Uğurcan günündeydi. Gerçekten iyi bir kaleciniz varsa işte kale, bir gün işte bir kaleci bir maçı kurtarabiliyor. Bunlar da önemli şeylerden birisi. E, tabii gol atmak önemli ama gol yememek de çok önemliydi. E, burada da Beşiktaş e, ne yazık ki yani o kadar gol pozisyonuna girmesine rağmen kazanamadı. Direkler bilmem ne yani yok. E, demek ki bu şans e, yaver gitmedi bu kez. Onu da söyleyeyim ama şunu da söylüyorum Beşiktaş hakkında. Beşiktaş on kişi kaldı. Beşiktaş eğer gerçekten hakem değerlendirmesi olursa Beşiktaş maçı on bir kişi tamamlayamaz diye. Çünkü çok faul yapıyorlardı. Tamam, iyi oynuyorlar ayrı konu ama yani kasti şöyle kasti fauller var yani. Bunlar da işte bu maçta da değerlendirildi bu. Ve kırmızı kartlar Rıdvan e, takımını yalnız bıraktı. Ama yine de Beşiktaş futbolu oynuyor. Hani yani zirveye oynayan takımlar içinde en iyi futbol oynayan yine Beşiktaş. Bunu da inkar etmemek lazım. Trabzonspor'un hakkını yemeyelim. Trabzonspor akıllı oynadı. Sonuca gitti. Gol atmak gerekiyordu. Attı. E bunu da başarımla tebrik etmek gerekiyor. Beşiktaş'ın e, Beşiktaş'ın yenilmesi, yani Trabzonspor'un Beşiktaş'ın yenilmesi sayesinde, tabii Trab- Fenerbahçe'nin de kazanması sayesinde sonuçta lider değişmiş oldu. Bakalım, zaten üç günde bir maç olduğu için her an lider değişebilir. Bunu da inkar etmemek lazım. Herkesin e, aklını başına alması lazım. Dikkatli oynaması lazım. Maçları kazanma üzerine aslında şimdi diyoruz ki iyi futbol oynamadı diyoruz da iyi futbol oynamak e, oynarsınız fakat maçı kaybettiğiniz zaman beş maç iyi oynadınız. Hiç puan alamadınız. Ne olacak? Hiçbir şey yaramayacak. Mesela en iyi futbol oynadınız fakat gol atamıyorsunuz. Nasıl olacak? Yani bütün mesele burada. Gol, yani futbolda kural neymiş? Kaleyi, yani kale dört, yani üç direğin arasından neyi geçireceğini, topu geçirmek zorunda. Yoksa başarı gelmez. Mutlaka ve mutlaka maçı kazanmanız lazım. İyi oynarken de kötü oynarken de. E zaten şöyle söyleyeyim, tecrübeli hocalar bunu yapıyor. E mesela biz tabii ki istiyoruz ki her takımı pres altına alsın, beş altı tane gol atsın. Öyle bir dünyada zaten yok. Onu mesela şu en son neydi? Bayern Münih değil miydi? En iyi takımlar Avrupa'da ya da Barcelona ya da Liverpool ne oldu? Herkes tökezledi. Fark bile yiyebiliyorlar. Onun için e, sürekli başarı gelmiyor. Mutlaka bir yerde takılıyorsunuz ama dikkat etmekte yarar var. Kontrollü olmak her zaman için iyidir. Akıllı oynayacaksınız. Sonuçta da başarı yakalarsınız.
Evet, en çok gol atan Beşiktaş, en az gol yiyen Galatasaray. Ee, en az berabere kalan da Beşiktaş. Zaten e, Gaziantep mesela en az mağlubiyeti olanlardan biriydi. Şu anda o da Galatasaray yenilmeyle Fenerbahçe ile o ikisi en az mağlup olan takımlar arasında yer aldı. Evet, en çok gol yiyen Gençler Birliği, en kötü averaja sahip olan da Gençler Birliği. En, en çok mağlubiyet olan da Ankara Gücü oldu ne yazık ki. Bu hafta da böyle kapandı. Haftaya neler olacak yani üç gün sonra hep beraber göreceğiz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğenirseniz çok seviniriz. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıklı ve mutlu günler. Hoşça kalın.